Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bir R25'in de içinden geçtik. <laughs> Değil mi Vedat? Şimdi konumuz müşterimize pastacıyla boya koruma ve detaylı temizlik yaparak motoru teslim ediyoruz. Baksanıza motora. Şu an ateş ediyor. Geldiğinde leş gibiydi. Ama şimdi bakın deposuna filan. Bu önemli bir şey bence. Müşteriye motoru teslim ederken böyle bir hizmet sunmak. Bu motorun da çok ciddi sorunları vardı. Hararet sorunu vardı. Onu hallettik. Arka fren diskini değiştirdik. Disk bayağı aşınmıştı. Ondan sonra temel bakımlarını yaptık. İşte yağdır, yağ filtresi falan vesaire. Fren müşürleri çalışmıyordu. Onu hallettik. Diskin haline bak. Gördünüz mü?
Yer yapmış.
Aynen. Bir amortisör keçisi kaldı. Onun arkadaş maddi durumu ayarlayınca hemen dedi <laughs> onu da halledeceğim dedi. Bu şekilde getirdik motoru arkadaşlar. Tertemiz. Makine güzel çalışıyor ha. 50 binde değil mi?
54.
Kaç binde?
55. 55 pardon. 54 974.
54.974 kilometrede. Ama güzel çalışıyor. Baksana. Çok güzel çalışıyor. Şuraya bir tane şey taktık. Egzoz koruma taktık. Şu R25 yazılı. Bu işe yarıyor ya baya. Egzozu boyadık sonra. Yanmaz boyayla. Baya güzel oldu arkadaşlar. Bu şekilde bakalım arkadaş birazdan gelince büyük ihtimal sevinecektir. <laughs> Motoru böyle görünce. Yüzü gülecek aynen dediğin gibi. Genç de bir arkadaş. Kazasız belasız binsin. Görüşmek üzere, saygılar.